Sayın Başkan, değerli Başkan Yardımcısı, Yönetim Kurulu üyeleri ve değerli Divan Kurulu üyeleri. Ben e, yaklaşık üç buçuk yıldır e, arkadaşlarımla beraber ısrarla takipçisi olduğumuz bir konuyu bir kez daha bu sefer yeni yönetimin huzurunda dile getirmek üzere e, vaktinizi çok az alacağım. Artık izleyenler belki e, ezberlediler ama e, Galatasaray Spor Kulübü Derneği ile Galatasaray Sportif A Ş arasındaki borç ilişkisi e, çok yakıcı bir sorun haline geldi. Elbette ki sevgili yönetimimiz e, birçok e, öncelikli sorunlarla mücadele ediyor. Ama benim ve benim gibi düşünen birçok üye için ise bu sorun e, eşitler arasında birinci sırada yer alan bir sorun. O yüzden izniniz olursa e, hem bu sorunun nereden nereye geldiğini hem nasıl böyle bir sorun yumağına dönüştüğünü açıklamaya çalışacağım. Artı çözüm önerileri de getirmeye çalışacağım. Yani sadece e, sorunun değil çözümün de bir parçası olmaya çalışacağım. İzniniz olursa. Şimdi önce bu nasıl çalışıyor ona bakacağım. Evet. Şimdi e, değerli Hazirun, benim önümde ekran olmadığı için e, izninizle dönerek bazı şeyleri söylemek zorundayım. otuz bir e, Aralık iki bin yedi tarihi itibariyle, şu otuz bir Aralık iki bin on yedi pardon itibariyle Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin e, Galatasaray Sportif A Ş'ye borcu yaklaşık yüz doksan beş milyon Türk Lirası seviyesindeydi. En son açıklanan mali rapor Şubat ayında açıklanan Sportif A Ş'nin bağımsız denetimden geçmiş olan, yani iki bin yirmi bir Şubat ayında açıklanmış olan rapor. Bu raporda ise gördüğünüz gibi rakam bir milyar iki yüz on altı milyon Türk lirasına çıktı. Şöyle ifade edeyim, üç yıl gibi bir sürede altı katına çıktı Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin Galatasaray Sportif A Ş'ye olan borcu altı katına çıktı. Şimdi bu altı katına çıkarken dipnotu okursanız göreceksiniz en son e, otuz Aralık e, iki bin yirmi tarihinde, e, iki bin on dokuz tarihinde, otuz Aralık iki bin on dokuz tarihinde yapılan ilk yapılandırmayla derneğin bazı borçları ki elli yedi milyon liralık bir borç, altı milyon sekiz yüz bin euroluk bir borç kredi, e, kulübe, daha doğrusu Sportif A Ş'ye geçti. Bir de Florya'nın geri alınmasıyla birlikte yüz yirmi milyon e, Türk liralık bir bedel, ki burada da tüzüksel bir problem var. Gayrimenkul edinimi tüzüğe göre farklı yöntemlerle yapılıyor. E, ama bu sunumun konusu bu olmadığı için oraya girmeyeceğim. yüz yirmi milyon Türk lirası daha bu borca eklenmiş oldu. Kabaca o günkü kurla falan hesaplarsak iki yüz otuz milyon lirası bu iki yüz on altı milyonluk borcun iki yüz otuz milyon lirası buradan geliyor. Yani Florya'nın geri alınmasından ve e, kulübün üstünde bulunan biri euro biri Türk lirası olan borçtan. Ama bu takdirde bile üç senede e, borç beş katına çıkmış haline geliyor. Yani bunları kale almazsak, hesabın dışına çıkarırsak beş katına gelmiş oluyor. Şimdi borcu arttıran etkenler neler? Sevgili e, divan üyeleri ve dinleyen Galatasaraylılar. Birincisi iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarında mevcut borcun Sportif A Ş'nin mevcut borçlanmaları içerisindeki en yüksek faiz oranından fatura edilmesi. Bunu ben söylemedim. Bunu geçmiş yönetimlerde mali işlerden sorumlu başkan yardımcısı divan toplantılarında birden fazla kez dile getirdi. Dolayısıyla bu e, divan e, tutanaklarında yer alan bir gerçeklik. İkinci konu, ikinci konu Sportif o dönemde üç ayda bir e, faiz tahakkukuna maruz kalırken kendisi kulübü her ay faize mahkum etti. Dolayısıyla her ay kestiği faizlerle faizin de faizini öder bir hale getirerek bileşik faiz etkisi yarattı. Dolayısıyla küçük de olsa bir miktar e, borcun artışında bunun da etkisi oldu. Üçüncüsü çok yakıcı bir problem. Değerli Ünal Aysal Başkan döneminde e, Sportif A Ş'nin yanılmıyorsam üç kere e, sermaye artışı oldu. Hem de bunlar primli sermaye artırımlarıydı. Bu primli sermaye artırımlarında e, sadece e, kulübün elindeki hisseler değil, rüçhan hakkı kullanılmayan e, halka açık hisselerin de alınması söz konusu olunca bu kadar büyük bir kaynağın e, kulüpte olmaması nedeniyle bu para konulamadı sermaye. Bunun yerine bir ayni sermaye taahhüdü yapıldı. Bakın bu çok önemli. Rica ediyorum dinlerseniz sevgili abilerim. Çok önemli bir konudan bahsediyorum en azından benim için. Şimdi e, kulübün elinde bir hak vardı, derneğin elinde. Neydi bu hak? Görüyorsunuz e, loca, V I P ve kombine koltukların pazarlanma hakkı.
Bu hakları bir şekilde Sermaye Piyasası Kurulu'na kabul ettirerek aynı sermaye olarak koymayı e, kararlaştırdılar. Ama bunu neye göre yapacaklardı? Elbette bir e, değerlendirmeye ihtiyaç vardı. Bir de bunun e, iki bin otuz senesine kadar giden bir hak kullanımı bu. iki bin on dörtten iki bin otuza kadar. Günümüzün e, değerlerine indirgenmesi, yani iskonto edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir iskonto modeline ve bir değerleme modeline ihtiyaç vardı. Oraya geleceğim. Şimdilik sadece borcu arttıran etkenlerden e, konuşuyoruz. Derneğe ait bir takım taşınmazlar var. Başta Florya, Sportif A Ş tarafından kullanılıyor. Veya işte e, stadımızdaki büroları e, kullanan Sportif A Ş ve Sportif A Ş'nin iştirakleri var. Veya işte Sportif A Ş'nin stadımızın hemen önünde yer alan gene derneğin mülkü olan G S Store var. Bütün bunlarla ilgili bir kira tahakkuku gerçekleşmemesi de borçların artmasında önemli bir etken oldu. Bununla ilgili vergisel bir e, varsayım öne sürülüyor. Konuşmamın sonunda bilimsel bir makaleyle bu varsayımın da iki bin sekiz itibariyle yapılan mevzuat değişikliğiyle geçerli olmadığını sizlere göstereceğim. Beşincisi de e, demin zaten dipnotta bahsettiğimiz kulübün o dönemde üzerinde olan elli yedi milyon ve altı milyon sekiz yüz euroluk kredinin e, kapatılması, daha doğrusu e, dahil edilmesi yapılandırmaya ve bu surette Sportif A Ş'ye geçmesi. Altıncısı da Florya'nın geri alınmasıyla ilgili yüz yirmi milyonun bu rakamlara dahil edilmesi. Evet, borcu bir sarmal şekilde e, üç yılda altı nokta yirmi beş kat arttıran etkenler bilimsel bir gözle bakarsak bunlar. Acil olarak ne yapılması gerekiyor? iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılları arasında en yüksek faiz oranından, kendi bulabildiği krediler içerisinde en yüksek faiz oranından e, adat faturaları kesen Sportif A Ş'nin bu rakamları hesaplanmalı. Artı demin bahsettiğim bileşik faiz etkisini yaratan üç ayda bir yerine her ay faturalanmasının getirdiği fark da hesaplanmalı. Bu tutar bizim tahminimizce, benim arkadaşlarımla yaptığım çalışma ta-, e, çerçevesinde yüz milyon lira çerçevesinde bir rakam olacak. Borca göre az belki ama yüz milyon lira hiç az bir rakam değil. Bu rakamın artık ya bilanço düzeltmesi yöntemiyle geçmiş bilançolar üzerinde veya yapılacak bir protokol çerçevesinde yeni kesilecek faiz faturalarından mahsup edilmesi çerçevesinde yöntemi elbette ki Sayın Yönetim Kurulu bulacaktır. Borçtan düzül-, düşülmesi gereken gerektiğini ilk önlem olarak dikkatinize sunmak istiyorum.
İkincisi ise daha karmaşık bir konu. Bu konunun biraz detayına gireceğim izin verirseniz. Demin bahsettiğim e, aynı sermaye koymayla ilgili e, bir değerleme yapılması gerekiyordu söylediğim gibi ve bir de iskonto oranı belirtilmesi gerekiyordu. E, bunu Deniz Yatırım yapmış. E, yirmi iki Ocak iki bin on dört tarihli revize edilmiş raporu e, ben bulabildim. Rahatlıkla siz de bulabilirsiniz. Revize edildiğine göre zaten bahsi var. Aslı yirmi Kasım iki bin on üç tarihli bu raporun. Fakat daha sonra iki bin on dört Ocağı'nda revize edilmiş. Ne var bu raporda? Bu raporda öncelikli olarak dolulukla ilgili bir projeksiyon var. Locaların doluluğunu, yani bu sermaye taahhütümüzü kapattıracak rakamı bulmak için lo-, locaların doluluğunu yüzde doksan altı nokta iki olarak öngörmüş bu şirket. V I P koltukların doluluğunu yüzde yetmiş, kombine koltukların doluluğunu da yüzde yetmiş yedi buçuk şekilde, e, hesaplamış. Ve iskontoya tabi olacak rakama ulaşırken dolulukları buradan ilerletmiş. Peki rakamlar ne? Onları da bizim sermaye taahhütümüz Türk lirası olmasına rağmen Türkiye'nin malum koşulları nedeniyle dolar cinsinden belirlemiş. Loca satış fiyatını bu projeksiyonda doksan sekiz bin dört yüz iki dolar, V I P koltuğu beş bin beş yüz kırk sekiz dolar, kombine koltuğu da altı yüz yirmi yedi dolar şeklinde, e, hesaplamış. Dolayısıyla bizim sermaye taahhütümüze, e, temel oluşturan doluluklar ve rakamlar bunlar. Bunu da günümüze çekerken bir iskonto oranı belirlemiş. E, otuz yıllık, e, dolar bazlı Eurobond faizinin üzerine ülke risk primi ki yüzde beş gibi bir şey ekleyerek on bir nokta sıfır iki ile iskonto etmiş. Şimdi, e, ne oluyor biliyor musunuz? Biz bu rakamlara ulaşamadığımız zaman her sene bazında hesaplanıyor. Aradaki sermaye taahhüt farkını Galatasaray Sportif A Ş, Galatasaray Spor Kulübü Derneği'ne fatura ediyor. İşte, e, ciddi bir anlamda borcu büyüten şey bu. Daha evvel revize edilebilmiş olduğuna göre günün koşullarında hele hele pandemi gibi bir, e, bela dünyanın ve Türkiye'nin başındayken bunu yeniden, e, tartışmaya açmak, yeni rakamlarla revize etmek, hem, e, satış rakamlarını belki Türk lirasına baze alıp da adil cari, e, faiz kurlarıyla bunu hesaplamak, artı doluluk oranlarını da, e, hele hele şimdi sınırlanacağını da düşünecek olursak, gerçi localarda sınırlama olmayacak diyorlar ama, e, gene de doluluk oranlarını da gözden geçirerek yeniden, e, revize etmemiz lazım. Bu revizyon çerçevesinde derneğimize faturalanacak rakamın düşmesini sağlamamız, hatta o rakamın sıfırlanmasını sağlamamız lazım. Bu da sayın yönetimin gene araştırması gereken bir konu. Derneğe ait taşınmazların Sportif A Ş tarafından kullanılması karşısında kira tahakkuk ettirilmesi lazım. Her neresi kullanılıyorsa. Şimdi, pardon geçtim. Deniyor ki eğer dernekler biliyorsunuz kâr etmeyen tüzel kişiliklerdir. Devamlılık arz eden kira geliri gibi veya başka bir şey, ama buradaki önemli olan konu devamlılık arz etmesi. Devamlılık arz eden bir geliri olursa o zaman bu artık bir ticari faaliyet haline gelir ve derneğin o birimi bir iktisadi teşebbüs haline dönüşür. Ancak bununla ilgili, bununla ilgili iki bin sekiz tarihinde beş bin beş yüz yirmi sayılı Kurumlar Vergisi Kanunu'nda bir ek madde eklenerek istisna getirilmiş. iki bin sekizden iki bin yirmi beş sonuna kadar. Hatta uzmanlar diyorlar ki iki bin yirmi beşten sonra da bu devam edecek. Ve bu istisna çerçevesinde derneklerin kira gelirleri kendileri açısından bir hak kaybına yol açmıyor. Sadece kiralayan açısından normal stopajın ödenmesi haricinde başka bir durum söz konusu değil. Bu makalenin yazarı yüz on üç devresinden Doktor Ahmet Naim Oktay. Ee, çok detaylı bir şekilde altı sayfalık bir makalede sadece bunu inceliyor ve vardığı sonuçta da diyor ki Galatasaray açısından, dernek açısından bu durum bir hak kaybı yaratmıyor. Dolayısıyla elbette ki bir takım gelirler, örneğin Riva'dan gelecek gelirler, Florya hayata geçerse oradan gelecek gelirlerle borcu azaltmak yoluna gidilecek ama bu zaman alacak bir süreç. Yani Riva'da da iki bin yirmi üç sonuna doğru muhtemelen bu satışlar gerçekleşecek ve bizim hak edişimiz gelecek. Florya'nın hayata geçmesi de bir süre zaman alacak. Bu süre zarfında bizim bu borcu daha da sarmal şeklinde artmasına izin vermememiz gerekiyor. O yüzden de bizim naçizane yaptığımız çalışmayı Sayın Yönetim Kurulu'yla tüm içtenliğimizle paylaşıyoruz. Kendilerinin muhtemelen başka çözüm önerileri de vardır. Paylaşırlarsa da çok seviniriz. Ama bu yakıcı sorunu aman yani zamanla yarışılıyor. Çok e, dikkate almak ve bir an evvel müdahil olmak gerekiyor. Sizlerle bana e, bu fırsatı verdiğiniz, bu sunumu yapabilme fırsatı verdiğiniz için başta divan heyeti olmak üzere herkese teşekkür ediyorum ve beni dinlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyor. Saygılarımı sunuyorum efendim.